Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güno. Uyandım.
Günaydın.
Bakayım misafirim odasında mı? Aha. Misafir yok. İnşallah evi çalıp kaçmamıştır. Evin duvarlarını <laughs> yememiştir.
<chuckles> Neyini çalabilirim evin?
Komiserim neredesin?
Ben çalışmaya başladım bile.
Evde çok değerli eşya var. Nasıl? Neredesin?
Dışarıdayım ben.
Tavuklarda mısın?
Evet.
Geliyorum ama. Ya yine geyik kaçtı buraya.
Bir dakika. Tamam.
Komiserim bu zevki bana şey yap.
Bekle. Hop şöyle.
Onunla, buna vuralım ya.
Tamam işte evet. Civcivler harici hepsini.
Oha! <laughs>
Kız civciv vurma.
Çok iyi.
Galiba ben bir civciv.
Ben arada ne vurdum bilmiyorum.
Tamam Özge. Ha dur. Tamam. Tam bunlar kalsın bence.
Daha çok var. Hayır ya, hepsine civciv harcı vuralım.
Kaçamıyor da zavallıcık kenara. Ölüye sıkıyorsun hala.
Ay kan sıçradı hayvana.
Kız ölüye sıkma.
Şu içeride vardı bir tane.
Manyak mısın?
Şu siyahı bulmaya çalışıyorum da ışınlanıyor bir anda bende.
Tamam öldü.
Heh. Tamam.
Şimdi Özge kaç tane civciv?
Lan nereye kaç? Bakalım şimdi. Ben giriyorum içeri. Ay yazık ya.
Katliamımızın son durumu nedir?
<laughs>
Ne oldu?
Şuna bir baksana. Attım çimenliğe.
Geleceğim geleceğim bir dakika.
<laughs> Harika.
O ne lan? Öyle zaten.
<laughs> Komiserim tamam da horozdan da öyle çıkmasın ya.
Özge kaç tane şey var? Civciv ölüsü bir. Bir tane mi öldürmüşüz anca?
Galiba.
Bari.
Ay bir tane var. Ondan nasıl böyle çıkacak acaba, onu merak ediyorum.
Yok olacak bence.
Yok oldu. Yazık ya. Şu an çok üzüldüm var ya. Tavuk çorbası mı yapaydık?
Bırak yere. Aldım hepsini.
Tamam. Of be, nüfus azaldı.
Tamamdır.
Bu nedir böyle?
FPS'ler düzeliyor ya. Lan lan çıkma dışarı.
Sen çıktın bir tane daha. Ha yok, tuttum ben.
Yok hiç. Hadi.
Bok temizleme şeyi burada mı? Gübre şeyi.
Getiriyorum.
<clears throat> Ha, sen onları al. Alabiliyor musun?
Evet.
İyi, tamam. Etleri de aldık mı? Aldık. Koyuyorum buraya.
Aldık. Şimdi domuz etlerini de al. Bu
Oo evet.
tarafa doğru bir getirsen.
Asıl iş o. Kapıyı açsana.
Tamam bırak sen öyle.
İçeri sokacaktın da direkt.
Sokmana gerek yok. Alıyorum ben direkt böyle.
Ben buradan boşaltayım o zaman buraya.
Yok Özge, şey yapmana gerek yok. Bak bak. Hangileri boş? Boşları.
Şu boşları öne koyayım da. Doluları da geri alayım. Kaç tane et var ya? Kaç tane lazım olur ki kutu?
Valla bayağı var.
Bunları satılacak diye koyuyorum buraya. <clears throat> Yağmur başladı.
Bir tane yere de daha ihtiyacım var.
Ne var orada? Bizim atlar ne oluyor acaba yağmurda? Hiçbir şey olmuyormuş. Üstüne direkt yağmur yağıyor.
Ne olmasın istiyorum.
Ne bileyim.
Hepsinin üstüne direkt yağıyor. Oyunda hastalık mekaniği koymamışlar.
Evet.
Hayvanlara daha iyi bakmanı sağlam. O yüzden şey olmuyor. Hatta mevsim değişimi gibi bir şey olsa mesela kış gelince ısıtıcı koymaya gerek
Uy, kar yağdığını düşünsene buraya. Üf. Bir de üstüne kayak eklenir.
yok. Tamam Özge.
Mük.
Tüm etleri aldık.
Aynen. O boş.
Tavuklar kaç para verecek acaba?
Direkt tavukla direkt eti mi satacağız? Sosis mosis.
Ha. Yok ya, hiç gerek yok uğraşmaya.
Paraya ihtiyacımız yok diyor.
Aynen, 20 binimiz var. Sana ev yapalım bence.
Gübre şeyini getirsene.
Ben burada da bir katliam yapasım var.
Yok ya.
Çok türemişler be. Gerek yok zaten, yeni doğan var. İffet de hamile. Bu yeni doğmuş. Yengeyi vuruyorum artık. Öldün çık.
Neden adı yenge ki zaten?
Öyle koydum. Kaçma, seni vuracağım.
İsmi ne? Kimi vurduğunu söyle.
O isimsizdi. Behlül'ü de vuruyorum artık. Vakti geldi.
Yok hayır ya hayır Behlül. İlk göz ağrımız. Behlül boş ver. Hayır vurma.
Umurumda bile değil.
Vurma Behlül'ü vurma.
<laughs> Beni vur, beni vur.
Beni vur. Beni vur Behlül'ü vurma.
<laughs> Bihter hamile. Bu isimsizi vuruyorum.
Gene.
Tamam. Bu kimde?
Ay Özge Özge Özge.
Bihter.
Özge Özge ağzına bak ağzına.
Neye? Aa!
<laughs> Oha ağzına bak dedim. Ağzına sıkıyor.
Oha! Daha fena oldu. Tamam, sen şeyleri getir. Kutuları. Dondurucuları daha doğrusu.
Soğutucu.
<clears throat> Soğutucuları aynen. Ya dışarı taştı yine etler ya. Öf, hiç sevmiyorum şu olayı.
Ben oradakileri hemen topluyorum.
Neden hepsi buraya geliyor? Oha, teptiler seni. <laughs>
Bak.
Bu da tamam.
Büyük ihtimal kapı açıyorum ya sürekli.
Aynen.
Çıkmaya çalışıyorum.
Çıkmak istiyorlar. Yazık. Dışarıdakileri topladın mı?
Hı hı.
Tamam yeter, daha getirme.
Tamam Özge yeter mi?
Yeter yeter. Bir tek burada kaldı. Burada iki kutuyla çözülür. Bir tek onlar.
İyi tamam.
İyi, burayı da temizlemiş olduk ya. Güzel. Komiserim bak, yan kapıya gel, yan kapıdan vereyim ben sana. Hiç bunların çıkışıyla uğraşmayalım.
Tamam.
Kardeşim yol ver. Böyle.
Hah. Son bir kaldı. Buradan da ben çıkayım. Evet. Tamam. Bütün kesilecekleri kestik. Vurulacakları vurduk. Bunu da aldım geldim.
Şimdi Özge. Küfü aldım. Gel bakayım.
Süt mü?
Yapalım bakalım onu.
Hadi gel.
He. Bir deneyek bakalım.
<clears throat> O inekleri de sağabiliriz aslında. O aletle.
Yok bunlar şey değil. Bunlar süt ineği değil.
Gerçi aynen sütüne almadık biz.
Bunun sağma şeyi nerede?
Burada. Tamam.
5 kilo çıkarıyor.
Diğerine. Beyaz getirsene komiserim.
Bana yapma.
Beyaz getir. Sana yapacağım o beyaz getir.
Nerede o bir? Bak bana benden de iyi süt çıkar.
Senden yeşil süt çıkar. Aha burada burada.
Onu sağdın zaten.
O sağdığım mıydı?
Hı-hı.
Nerede diğeri?
Bizim macchiato'yu getiriyorum zavallı.
Ha, ay hamile. Buna iki kişi şey yaptı.
<laughs> Tamam Özge, şimdi sütü al.
Tamam bu da okey.
Şeye koy sadece. Hani başlatma. Şunun üstüne koy. Tamam Özge, sağa koy. Hemen şeyi bırak, yere bırak. Tamam şimdi şey al. Küfü al eline. Onu bırak ha. Küfü al eline.
Ekledim.
Tamam şimdi pişirmeye başladı.
Hadi bakalım.
Pişsin bakalım. Evet. Oh sıcacık sıcacık.
O sıcak. <laughs> Komiserim yandım.
Aha yandım. Yanıyor.
4-4 ilerliyor. Bakalım ne çıkacak ortaya.
Ne yapalım? Al ürünü.
Olmuştur herhalde.
Yine aynı
Peynir der bence buna.
Diyorum ki dur ben şeyi getireyim.
Küf kullandık çünkü. Bir daha küflü şey yapıyorum.
Yap bakayım. Aa şey var mı? Bir dakika Özge. Üretim şeyinde hani et saklama dolabı var. Acaba ona benzer bir şey var mı? Peynir saklama yeri. Aa peynir saklama yeri varmış Özge.
Nasıl?
Et için saklama dolabı peynir için de varmış.
Aa.
Getireyim bir yapayım bakalım oraya bir. İçeri mi yapayım dışarı mı Özge?
Sen bilirsin.
Kız şey sensin patron.
İçerim dışarım derken?
Kız normal işte et saklama dolabı gibi bir şey var ya.
Hı hı.
Onun gibi işte dolap koyacağım.
Buraya yapalım o zaman. Şöyle dışarı.
Yapıyorum. Şöyle.
Ha işte.
Kaç?
16 kalas, 18 metal.
Şurada metal vardı.
Ben kalasları getiriyorum şuradan.
Bir tane metal var. Tamam. 18 metali koyduk.
Bir tane de sen getir. Tamam. Onlar acaba bekleyip mi peynir kıvamına geliyor?
Deneyeceğiz. Şöyle açtım Özge. Şunu aldım. Aa Özge.
Ha.
Koydum içine.
Tamam. Ne güzel. Bunu da aldım ben. Tamam. Daha var mı içinde?
Bitti. 4 litre Özge. Her keçiden 5 litre süt çıkıyor.
Aynen.
4 litre alıyor. 2 keçi daha alacağız Özge. Hadi gidelim.
Şunları kaldırayım da ortadan, şu kapaklarını da kapatayım. Ha. Bu da olsun.
Dur şu bitsin.
Aldım.
Günlük 5 tane peynirimiz olur. Ben o yüzden dedim.
Tamam. Üst kat okey.
2 olmuş.
Lan hayır. Hadi go. <clears throat> Ama arkasını boşaltacağımız bir araba. Şu römorku çıkarayım da arkasından. Sen sadece benzin bidonlarını şey yap.
Yok Özge şey yapabilirsin. Hayır. Bunun arkasına kaç tane keçi alıyordu? 2 tane mi alabiliyordu?
Aha.
Tamam. Bas. Römorku çıkarmana gerek yok.
Niye?
Üstündekileri satmayacak mıyız?
Aa doğru. Tamam.
Burger'a hadi. Biz tarlaya hiç bakmıyoruz ha.
Geniş açıyla gidiyorum. Ya bana ne tarladan ya. Tarla işi para getirmiyor ya, ben sevmiyorum. Komiserim sen sürer misin? Benim sabrım kalmadı.
Toprak gel kızım.
Düşmemeye çalış Özge. Düşersen almam seni dönüp.
Toprak miyavlıyor deli gibi.
Aa!
Allah! Oha! Allah!
O yeşil araba nerede?
Burada. Özür dileriz.
<laughs> Yo, dilemiyorum. Gerek yaptım.
Kızım gel kızım. Nasıl bağırıyor Toprak? <laughs> Hayvan öldürdüğümüzü mü anladı, ne yaptı?
Kedi öldürmedik ki.
Olsun. Onlar da ben... Komiserim yani gerçekten ne varmış? Yumurtada, tavukta, sosiste. İyi.
Yumurta, tavuk sosis ama.
Aynen.
Of.
Sat, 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 sat.
Üf. 5K Özge, 5K.
Sattım hepsini. Ne oldu paramız?
Sığır eti var.
25.000. Kalmış mı?
12'li sığır eti sattım, evet. Hallet.
Okey.
Bir dakika, hani hepsini sattık mı acaba?
Evet evet. Yo, burada duruyor domuz eti.
Dur.
Biraz ileri gel.
Tamam.
Aynen, onu da sattım.
26K paramız var. Bekle. Atla Özge.
Atladım.
Şimdi geri inebiliriz. Bir dakika.
<clears throat> Bir dakika deyip vuruyor ya. <laughs> Ya niye?
Radyo açtım ben bu arada Nil.
Gel kızım gel. Pis, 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 pis. Gel. Ay leşlere bak. Ay kafayı yiyeceğim. Her yer leş. İnsanlık dışı bir şeyiz ya. Toprak. Ne yapmaya geldik buraya? Keçi alacağız.
Keçi iki tane daha.
Asıl amacımızı unuttum.
Helal olsun sana. Keçi. Dişi keçi. Beyaz alıyorum tabii ki.
2 tane dişi al.
Aynen.
Geldiler. Gökten keçi indi. Gel. Gel. Tamam. Oh, klasik müzik eşliğinde.
Tamamdır.
Bunları hemen sağabilir miyiz acaba? Zannetmiyorum. Daha yemek yemediler çünkü. Oha! Ay!
Müzik beni çok gaza getirdi.
<laughs> Yanlıyoruz da bir de.
FPS modunda kullanıyorum ha. <laughs>
<laughs> Tamam.
Ses çok iyi geliyor Özge.
Nerede? İndirdiğim?
Tamam.
Ah, öne gelmiş. Gel. Gel. Hayvan. Hayvan. Hayvan buraya gel. Gel buraya hayvan.
Daha biliyor musun Özge? Baksana bir.
Tamam, bakacağım hemen. Sağ biliyorum.
Pamuk. Siktir git lan.
Aa, çıkmıyor ama üstü. Sağ biliyorum ama çıkmıyor. Pişiğine böyle bırakayım mı? <laughs> Pamuk gel buraya. Tamam. Sağılmıyor komiserim.
İsimleri ne olsun Özge? Hadi bakayım. Nerede bunların küpelikleri?
Bilmiyorum. Şu taraf, şuralarda bir yerde.
Şurada. Ha burada burada. Ha burada burada.
Ya ben bok temizliyorum. Al sen koy ya, fark etmez.
Tam arkanda.
Ben bok temizliyorum.
Fatma Gül. Nerede? Ha Fatma Gül.
Fatma Gül'le Ayşegül olsun. Yok komiserim, Yaren koy birinin adını.
Sen Türk dizisi izliyorsun Özge. O yüzden sana soruyorum.
Yok hayır, Yaren koy birinin adını, kısmetse olur.
Bu arada Pamuk da hamile.
Ne oluyor? Bu nasıl bir radyo ya?
Of, müzikler iyiymiş.
<laughs> Komiserim.
Kapıyı açamıyor mu ya böyle? Yo.
Tamam hadi. Şimdi tamam, burada yapacak bir şeyimiz yok artık.
Peynirler ne durumda? %25. Bayağı da yavaş oluyorlar.
Yavaş ilerliyor aynen. Her birine 500 dolar vermezse olay çıkarırım bu arada. Tamam. Şimdi buradaki sebzeler ne olmuş ona bir bakalım. Komiserim karpuzlar çıkmış yine.
Oo.
Yemin ediyorum. Ay üzümler de gelmiş. Gel gel. Üzümler olmuş bir de.
Yo yeah.
Ya. Şarkıları iyi ama farkında mısın?
Korna yok mu ya ben?
Ya ne yapıyor? <laughs> Erkekler niye az yaşar?
O ne lan?
Şey nerede? Hah. Üzümleri hasat edeyim şuna. Tamam. Başka bir şey kaldı mı? Hayır. <clears throat> Üzümden şarap falan niye yapılmıyor ya?
Onu getirmemiş harbiden.
Bence kötü olmuş. Yani şarap olsa mesela mükemmel olabilirdi. Komiserim şunları bir elden ele be.
Nereye?
Ney nereye?
Bırak onları ya.
Sen ne yapıyorsun? Niye böyle? Aa, yapacaksın.
Şekil olsun diye. Evet.
Oha. Dur. Yetecek mi?
Yeter. O getirdiğinde çaprazlama koyarsan.
Tamam.
Ya böyle bir şey olsun Özge yani. Hatıra. Karpuzlardan.
<laughs> Çok güzel oldu.
Ha Özge'nin öylesi. Ortaya da istediğin bir şey koy. Üzüm koy mesela. Ortaya da geçtin ha. Ha istersen öğünün şeylerini buraya alabilirsin. Öğeleri hani.
Yok yok, öbür tarafta daha iyiydi.
Noktalar. Sana kalmış. Yani. Aa kız bir gelsene, hiç gitmediğimiz bir yere bir gidelim.
Ne? Tarla.
Hayır hayır atla.
Ne? Atladım ben.
Heh.
Nereye?
Ne olmuş orası çok merak ediyorum.
Neresi ya?
Hatırlarsın. Bir yolu bir çıkalım.
Avcı falan mı?
Evet.
Niye gidiyoruz ki oraya? Görevlerimizi bitirdik biz orada.
Oraya adımızı yazmıştık. Ne olmuş acaba orada?
Ha, taşlardan. Yok, odunlardan.
Odunlardan.
Orası aynı duruyordur bence.
İnşallah öyledir ya. Oyunun devamlılığı olsun.
Şurada buglanmıştım ya. Ne uğraşmıştık ya.
Tavşanla hey ya ilk şey tavşanla ne uğraşmıştık.
Buglanmıştı yani. Alt tarafı görevi iptal et, bir daha al, değil mi? Neye uğraşıyorum bu kadar?
<laughs> Odunlardan biri buraya kadar inmiş. Ben buradaki ağaçları ne kesmiştim ya. Canım sıkılmıştı.
Duruyor.
He ya. Arda ha, bir de Arda var.
Ne?
Senin adını da bir yere ekleyelim mi?
Yok. Hiç uğraşmak Allah aşkına. Böyle bozayım da aramızda olmayanları. Oha, nasıl şarkı ya? Oha, şarkılar çok iyi. Toprak ne oldu kızım, gel. Hadi gidelim. Ya bu oyunu var dibine kadar oynayanlardanız ya. Ve oyunun böyle etinden kemiğinden.
Üf. Özge şu anda FPS moduna bir alsana. B'ye bas.
Ben alamıyorum, sürücü alabiliyor bir tek.
Hayda. Çok iyi ama ya.
İn bakayım be.
Oho. Ama geçtik o kısımları. Avradını. <laughs>
Sen atladın mı bir anda?
Evet. <laughs> E
Ne?
ben de şu anda şey diyeyim.
Neredesin?
Radyoyu bir değişsene. Aşağı şeyle değiştirebiliyorsun.
Biliyorum. Orta şeyle.
İki turlayak ya.
<laughs> Korru bulmamız lazım.
Bu arada Özge ben şu anda sürücü koltuğundayım ha.
Biliyorum. Nasıl?
FPS modunda. Baktak bıraktım çarı.
Ha.
Müzik çok iyi ya. Ama sağa sola bakamıyorum. Yok aynen bakamıyorum.
Senin rujun da ne kadar abartıymış ya.
Ne?
Rujun diyorum çok abartıymış.
Ben niye inemiyorum ha? Ben kırmızı ruj sürdüm. Yılbaşı kostümü şey olarak.
Hah. Tam şarkı.
<laughs> Ya.
2 bira yok mu ya?
<laughs>
Bir dakika Özge. Hı. Au. Oh yeah.
Hadi hadi. Yeni keçiler edindik. Peynir ürettik. Daha ne yapalım?
Tavuklar <laughs> ve inekler yok oldu.
Tavuklu. Evet ya, yazık. Gel bugün sohbet ede ede.
Sayımı.
Nüfus sayımı yaptık bugün aynen. Evet efendim.
Doğum kontrol yaptık. Hayır hayır, doğum kontrol yaptık.
Doğum kontrolü. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.